Doruk'cum merhaba.
Merhaba.
Hangi sınıftasın?
Purple.
Purple. Sana bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Kirlenen dünyamızı nasıl temizlerdin?
Yerdeki çöpleri çöpe atardım. Her em ki kirlettiği yerde mikrop kaldıysa oraları temiz bir süpürgeyle temizlerdim.
Evet. Oo, çok güzel.
Her yeri temizlerdim.
Başka neler yapardın?
Arabanın üstünü de temizlerdim bile.
Evet.
Bir de evleri de temizlerdim.
Her yere yetişebilir miydin bütün dünyaya?
Ama eve yetişemem de. Evin altındakileri boyarım.
Boyarsın.
Yaparım.
Peki dünyamızı temizlemek için sadece senin çalışman yeterli mi anneciğim?
Yeterli.
Başkaları da temiz tutsa daha güzel olmaz mı?
Olur.
Neler söylemek isterdin onlara?
Dünyamızı temizleyin.
Kirletmeyin, değil mi?
Evet ama hırsızlar hala dinlemez yapar.
Öyle mi?
Değil mi?
Hmm. Dünyamız tertemiz olsaydı çok daha güzel olurdu, değil mi?
Evet.
Peki sen dışarı çöp atanları uyarıyor musun anneciğim?
Ne? Ne?
Yerlere çöp atanları uyarıyor musun?
Uyanmıyorum.
Neden?
Çünkü benim sınıfımda yere atan hiç kimse yok.
Ay çok güzel. Çok mutlu oldum. Temiz bir sınıfsınız yani.